Tak tak tak. Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Rise of Champion'da turnuvada semifinalde karşınızdayız ve devam ediyoruz. O zaman başlayalım ya. Brezilya'yız. Hadi bakalım. Rakip güçlü. Formamız mavi olsun. Siyah olsun. Let's go. Brezilya versus Germany, Almanya. Hadi bakalım.
お聞きください、この
Beklettiğim için üzgünüm. Haydi. Ne oluyor? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
これが
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
ここで作戦を変えてきました。
Çalışmıyor. Şeyler çalışmıyor. Analog çalışmıyor ya. Ha? Tamam. Hop. Hayırdır Schneider. Çekil. Çekil. Sen de çekil. Alberto. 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 İki kişinin arasından Alberto'yu tutamıyorlar. Bir kişinin daha. Alberto. Ah be. Alberto çok iyi geldi be. Gerçekten. Leo. Hop. Batista. Hop. Neler oluyor böyle? Ah be. Almanya güçlü bir rakip. Lucas.
激しいタックル。
Ayda ulan uçurduk. Arthur. Oo, Arthur'dan müthiş bir çalım. Arthur'dan müthiş bir çalım daha. Arthur neler yapıyorsun böyle? Kontrol şut. Çarpıp gol girer mi? Nereye giriyor adam? Yapma be. Dedim bir daha çalımlar mıyım? Carlos.
センターラインを越えて攻め込む。これは見事な個人技だ。
Carlos Kın.
迎え撃った。このシュートを
Ne maç gerçekleşiyor be. Vallahi kaleci şey oyuncuyu içeri sokuyordu. Harika bir maç.
どこまで運べるか。ここでパスカット。パスを出します。
Hop.
これは見事な個人技だ。
Geliyor. Yine oyuncu, yine önüne oyuncu geçiyor. Bu sefer kaleciyle birlikte oyuncuyu içeri sokmamın zamanı geldi.
ハイネ君、このボールをコントロール。チャージが決まった。
Hop.
これは見事な個人技だ。センターラインを越えて攻め込む。
Vezon bastık. Hop. Ah be. İkinciye de oluyordu değil mi o? Bana mı öyle geldi? Lan? Leo. Abi tazı gibisin maşallah.
前半もすでに
Oha.
白熱した展開が期待されます。
Vuralım.
ゴールを打ち抜く。
Uuu, bu sefer kaleyi gördü.
これはキャッチできない。これは
Allah ya.
どちらが先に触れるか。
Hadi.
ハイン君、このパスをカットします。横をすり抜けた。ハルドビッヒ
Burada ortalık karıştı.
ドリブルでボールを運ぶ。
Yapma be. E, şut, şut şeysi gözükmedi. Neyse sorun yok.
ここは抜かせません。これは見事な個人技だ。
Harika. Carlos. İkinciye. Yine mi oyuncu? Yine oyuncu geçiyor. Ah be. Çarptırıp gol atar mıyız dedim de olmadı.
パスをもらったカルロス君、ここは抜かせません。
Geliyor bir daha. Yine oyuncu. Nereden geliyor bu oyuncular? Nereden <laughs> geliyor bu oyuncular arkadaş? Bu nedir ya? Hop. Hop.
これは見事な個人技だ。
İkinciye bir daha. Yine bir oyuncu. Ah be, ucu ucuna. Of. Ya. Yapma, yapma.
力を見せる時だ。ここでゲルマン魂を見せ
Helal sana.
ここは抜かせません。パスを回す。カルロス君、これは見事な個人技だ。
Geliyor mu? Gol mü? Artık. Carlos gol atabilecek mi? Almanya yine pes etmiyor.
ブラジル、これを得点に結びつけられるか。
Carlos. Al bakalım. Sonunda.
厳しいか。
Carlos'u. Carlos'u. Güzeldi. Güzeldi arkadaşlar.
まずは同点を目指す。パスをもらった。パスを出します。
Carlos.
これはタッチを
Ha Allah'ım ya, Almanya ne kadar da kötü oynuyor ya.
ロングスロー。
Oha, daha top almadık, dur. Top ayağımıza gelmedi. Oo. O lan gördünüz değil mi? Silindir gibi. Ezecektik, ezemedik.
ここからチャンスを作れる
Kim geliyor lan oradan?
Oha! Oha! Beni taktiği uyguluyorlar. Beni taktiği uyguluyorlar. Lucas. Lucas fena sıyrıldı Lucas. Lucas. Lucas'ı durduramıyorlar. Batista. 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 Full güç. Boss shoot. Yine mi oyuncu ya? Abi bu nedir ya? Ah be, ah be. Vay be. Ulan güzeldi güzel. Çok çekişkeli bir maç. Severim. Geliyor. İkinciyi de dolduruyor bu. Yine mi oyuncu ya? Yine mi oyuncu? Bu nedir abi? İki tane oyuncu ezdi geçti. Abi böyle bir şey yok. Ah be, bırakmıştım tam da ha. Hop. Vay be, koltuk altıyla tutuyor var ya. Canı bile gitmedi ha. Carlos. Carlos. Vur Carlos. Yine önüne oyuncu mu geçiyor? Abi etten duvar ördüler resmen ya. Hop. Hop. Ah be. Carlos'u göremedim de. Abi. Daha bir önümüzü bir dönseydik ya. Vallahi billahi. Yeter. Kontrol shoot. Abi bir tane de oyuncu geçmesin yani, önüne, önüne geçmesin abi, bu nedir ya? Hop. Hop.
Vur gitsin. Yine mi oyuncu? Hayret. İlk kez oyuncu geçmedi önüne. Demek ki oyuncular çok e, şut, Carlos'un şutu o kadar güçlü ki. Oyuncular çarpınca gücü düşüyor demek ki. Normal direkt kaleye gelseymiş şu. Muller kolay kolay tutamıyor gördüğünüz üzere. Schneider. Enzo. Hop. Ah be. Arthur. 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 Geliyor. Ah be. Haydi bakalım. Önüne geçmeyecek inşallah hiç kimse. Nerede? Nerede abi ya? Şaşarım yani ha. Of of of. Bas şut. Yine oyuncu. Ha Allah'ım ya. Şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi. Hiçbir şey demiyorum yani. Al bakalım. Baksana abi. Hiçbir şey demiyorum. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Nedir bu sizce? Etten duvar ya. Bildiğin etten duvar abi. Bildiğin etten duvar yani. Of. Ucunda yakalayamadık, iyi mi? Oo. Hah. O kadar da güçlü değil. Carlos. Carlos'tan güzel bir hareket. Carlos üç kişi, dört kişi. Ah be, dört kişinin arasındaydı resmen var ya. Bizim Leo beyaz hızlı koşuyor ya. Baksana yetişti sayılır. Lan. Carlos. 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 Da buradan. Ah be. Bir şut gelmişti. Biraz daha içe girseydik. Oh. Alberto. Hop. Hop. Ah be.
Lan. Çok iyi. Arthur. Arthur neler yapıyorsun Arthur? Kontra şut Arthur'dan. Hayret diyecektim. Önüne birisi geçmese şaşarım zaten ya.
ボールの勢いをうまく抑えた。
Abi bu nedir ya? Almanya neler yapıyorsun sen öyle? Hop.
ここからチャンスを作れるか。練習通りに行くぞ。ここで怒涛
Yine önüne geçecek birisi.
力を見ろ。
Şaşırmadık. Şaşırmadık. Bir Carlos'un şutunu durduramıyorlar.
シェスター君、ここはパスを出した。
Haydi bakalım. O top bizde.
ここは抜かせません。
Carlos. Ah be, ucunda, ucunda. Yoksa çalım atacaktı.
パスを出します。
Oha, Carlos. Arkadaşlar resmen bu maçta Almanya var ya, etten duvar olurdu ya. Her vurduğumun önüne ya bir oyuncu çıkar mı arkadaş ya? Böyle bir şey yok. Neyse. Çok değişik bir maç oldu. Başlık da hazır zaten. <coughs> Almanya etten duvar ördü. Bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.